Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bim'deki ojeleri deneyeceğiz. Renkleri nasıl çıkıyor, tırnağımıza nasıl duruyor onları deneyeceğiz. Ve küçük bir bakım yapacağız. O zaman hemen bir tanıyalım ojelerimizi. Çok güzel bir sonbahar renk. Arkadaşlar benim renklerim şunlar. <laughs> Benim renklerim bunlar. Ve her elbiseye uygun bir renk. Yani her elbise için ayrı ayrı oje değiştirmeme gerek kalmıyor. O zaman hadi bir inceleyelim kaç numarasıymış. Bu hafif böyle pembemsi, toz pembemsi bir rengi var. 0.45 rengiymiş bu. Bu da tam pembe 0.51 rengindeymiş. Bu da hafif böyle ten rengine benziyor. Bu da 004 rengiymiş. Bu da tam böyle kırık beyaz 0.55 rengiymiş. İsmi de Elegant White. Bunun ismi neymiş? Pure Nude. Nude bir renk bu da. Şu hangi renkmiş? Bu Crimson. Bu hangi renkmiş? İsmi netle Nude Rose. Nude pembe renklerde. Bu da direkt Pink Purple. Netlerse. Şöyle göstereyim. Pink Purple. Tamam, şimdi bunları denemeden önce kısa bir el bakımına geçeceğiz. El bakım videom da var arkadaşlar. Onu şuraya bir yere, şuraya bir yere kartını koyarım. Orası biraz daha ayrıntılı bir el bakımı olacak. Bugün sizlere sadece Bim'deki ojelerin renklerini deneyeceğiz ve küçük bir bakım olacak. Hemen ben şimdi direkt tırnağımın köşesinde kalan yerleri. Ben tırnağımı arkadaşlar oval yapıyorum. Oval bir şekilde yapıyorum ve çok uzatmıyorum. Aslında videomda bahsettiğim vazelin ve limonu ben şöyle küçük bir kutuya koydum. Her bakım yapmadan önce tırnaklarımı törpüledikten sonra kremi sürüyorum ve ojeye geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ben böyle bahsettiğim gibi oval şeklinde yapıyorum. Hemen direkt bir yapayım sizlerle. Aslında daha önceden yapmıştım ama yine de bir göstermek istiyorum. Kenarlarına birkaç kaçık var. Onları bir yapalım arkadaşlar. Kenardaki etleri makasla alıyorlar. Bunu sakın siz yaptırmayın ve ben tavsiye etmiyorum. Bu kenardaki etler tırnağın enfeksiyon kapmasını önlüyor. Eğer ve siz bu tırnağın kenarındaki etleri alınca tırnağınız en ufak şeyde enfeksiyon kapıyor. Elimiz her şeye değdiği için hele bu virüs zamanında birçok mikroba maruz kalıyor. Ve biz bu kenardaki etleri aldığımız için enfeksiyon daha çok açık hale geliyor. O yüzden ben hiçbir zaman kendim de yapmıyorum ve önermiyorum da. O tırnağınızın kenarına şekil verin, kesin, belli bir uzunlukta tutun.
Ve size diğer videomda gösterdiğim bir şekilde kürünüzü hazırlayın. Ona göre kullanın. Kenarındaki etleri lütfen aldırmayın. Benim maniküre ve pediküre gitmeme sebebim bu. Kendim başladım ve bir ilerledim. Törpü yaptıktan sonra tırnaklar bir kuruma yaşıyor. Önceki videomda gösterdiğim vazelinli kürümüzü hemen tırnağımıza uygulayalım. Ben şöyle kulaklığımın bir kabı vardı arkadaşlar. Onun içine koydum. Ve uzun süredir de kullanıyorum ve bayağı da bereketli. Tırnağımızın bakımını yaptık. Şimdi ilk rengimiz olan biraz daha böyle takma tırnaklara uygun olan bir rengimiz var. Onu uygulayalım. Direktmen ismi Purple Pink Bauble. Pink Bauble rengimizi de uygulayalım. Hemen yapısını gösterelim. Şöyle bir yapısı var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu ojeleri büyük ihtimalle iki kat uygulayacağız. Rengini anca iki kat sonra verecektir. Bu renk jel oje rengine çok benziyor. Eğer jel oje rengini çok seviyorsanız bunu uygulayabilirsiniz. İlk katımızı uyguladık. Şimdi hepsini teker teker sürelim ve ilk katına uygulayalım. Yapısı şöyle. Hemen uygulayalım. Bu rengimiz de şöyle arkadaşlar. Bunu da büyük ihtimalle ikinci katını süreceğiz. Hemen Nude Rose. Bunu da uygulayalım hemen. Arkadaşlar bu da bu rengimizi de uyguladık. Şöyle net bir şekilde göstereyim. Şimdi diğerlerini de uygulayalım. Diğer rengimiz de Pure Nude. Bunu da uygulayalım. Bu güzel güzelle benziyor. Ay şu renge bayıldım. Bu renge bayıldım. Yani arkadaşlar ton çubuğu gibi oldu. Gerçekten şu renge bayıldım. Bir de beyazı sürelim. Oje sürünce açmak da zor oluyor. Şöyle.
Beyaz. Yani bilemedim. Sanki şununla şu daha aynı gibi. Yani bununla bunun rengi aynı gibi arkadaşlar. Tam beyaz isteyenler, yani tam tam beyaz isteyenler bunu tercih etmemeli bence. Bu biraz daha takma tırnak, jel tırnak etkisi veriyor. Tam beyaz isteyenler bunu çok sevmeyebilir. Ama jel tırnak isteyenler bunu sevebilir. Ben bunu çok sevdim. Tam sonbahar rengi. Bu renk arkadaşlar. Şu renk. Şu renk. Bu renk. Bu da bu renk. Yani tam, yani bir kat daha geçelim. Bir de öyle bakalım rengine. Şimdi bunlar kurusun. De hangisine kaç tane sürdüğümü size göstereceğim. Kırmızıya iki kat geçtim ama bir kat geçseniz de yine aynı renk oluyor. Yani çok bir renk farkı olmuyor. Şu kesinlikle jel tırnağı sevenler kesinlikle bu renge bayılacak. Bunun üstünden 3 kere geçtim. Biraz fazla geçilmesi isteniyor. Bu direkt bir kat geçtim. Bu rengi tam gözükmüyor ama yani şundan daha pembe. Yani kutudaki rengin aynısı diyebilirim. İlk sürdüğümde çok beğenmedim ama zamanla rengi oturdu. Bu renge aşık oldum diyebilirim. Sonbaharda çok fazla kullanırım. Şu renk oluyor bu renk. Yani tam bu renk oluyor. Bu renk arkadaşlar beyaz. Sizce beyaz bu mu? Yani sizin istediğiniz beyaz renk bu mu? Bilmiyorum ama netlerse. Sizin istediğiniz beyaz renk bu mu bilmiyorum ama bu da jel tırnak görünümünde. Yani şu tırnağın görünümünde arkadaşlar. Yani şu tırnağın görünümünde. Netlersem. Yani beyaz renk için size bir muadil göstereceğim arkadaşlar. O jel şeklini seviyorsanız gayet uygun bir renk kendisi. Sürümü kolay, kuruması çok hızlı oluyor. Bunu şu an bu renk için ben 4 kat geçtim. 4 katta bu rengi elde ettim. İlk katta hiç yok gibi, sanki parlatıcı sürüyormuşsunuz gibi bir etki yarattı bende. Buna 4 kat geçtim. Hali bu. 5 kat daha geçsem yine aynısı olacakmış gibi bir hissi var. Alyo'nun bu kurutucusunu çok seviyorum. Bayağı da bitti hatta. Şöyle göstereyim. Bayağı da bitirdim yani. Her ojeden sonra bunu sürüyor, sıkıyorum. Sıktıktan bir iki dakika sonra sertleştiriyor. Geri kalan dakikalarda zaten gayet yerinde kalıyor. Çok seviyorum. Bunun fiyatını kaçtı bilmiyorum ama linki etiketlerim. Gayet güzel bir kurutucu. Kullanımı kolay. Direkt fıs fıs yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra oluyor. Hemen göstereyim.
Şöyle bir tane sıkıyorsunuz. Şöyle bir sıkıyorsunuz. Şöyle bir sıkıyorsunuz. Şöyle bir sıkıyorsunuz. Son rengimiz de bu arkadaşlar. Kırmızının bir tık açığı. Bu da 013 Party Red. Yani tam kırmızı olarak geçiyor. Bunu da hemen bu parmağımıza uygulayalım. Rengin ikisini kıyaslayalım. Bu rengimizi de uyguladık. Arkadaşlar bu rengi de bu şekilde. Bu biraz daha bordoya kaçıyor arkadaşlar. Bu tam böyle gerçekten parti kızı. Bu renk benim sürebileceğim bir renk değil. Yani bu renk çok sürebileceğim bir renk değil. Hadi bu renk bir tık şu üçü kullanabileceğim renkler ama bu değil. Ama sevenler varsa tabii ki kullanabilirler. Şimdi bunlar bir kurusun. Şimdi arkadaşlar size beyazın muadilini göstereceğim. Bu şu beyaz arkadaşlar. Bu da Golden Rose'un City serisinin beyazı. Ben bunu bayağı kullandığım için bayağı azaldı. Şöyle göstereyim. Direkt şampanya rengi. Hangi beyazmış bakalım. Arkadaşlar bu da Golden Rose'un City Color serisinin 03 beyazı. 03 beyazı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu beyaz. Tam beyaz. Yani tam istediğiniz mat beyaz. Bu biraz daha böyle nail art beyazına benziyor. Şu beyaz olan bu. Direkt bunu tercih edebilirim arkadaşlar size. Bayağı da bitirdim zaten. Bundan ben de yenilemeyi düşünüyorum. Almayı düşünüyorum. O zaman size çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hepimizin çok beklediği bir tüyo vereceğim. Normalde böyle French çekerken genelde bir aparata ihtiyacımız olur ve ondan yaparız ya. O aparatı ben size nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Herhangi bir makyaj süngerimizi arkadaşlar dışını streçle kaplıyoruz. Ben dayanamadım. Birkaç tırnağıma denedim ve gerçekten efsane oluyor ve çok pratik. Evde kullanmadığımız herhangi bir süngeri, makyaj süngerimizi streçle çevriliyoruz ve üstüne uygulamak istediğimiz rengi sürüyoruz.
Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.